Gelenekler geçmişe takılı kalanlar içindir. Bu ucuz sahneyle idare etmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Sözlerin ne kadar kaba saba. Repliklerini bir aptal yazmış olmalı. Evet, kıyafetin seni şişman gösteriyor. Ben alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin. O ne biçim şapka? <laughs> Yazık. Çalışmalarımı durdurmak istedin. Sanatımı kimse zapt edemez. Ben güzelliğin ta kendisiyim. Şiddet dolu kompozisyonları seviyorum. Bu kompozisyonda bir şeyler eksik. Mükemmellikten asla taviz vermem. Hangisi yalan acaba? Maskem mi yoksa yüzüm mü?
There's something urgent.
Seyircilerim beni bekliyor. Büyük sanatçıların açıklama yapması gerekmez. Birinci perde, birinci sahne.
Functional imaging in faces and talking to the ASL. We got a patient 30
Bu kadar rüküş giyinmeni ilahın mı istedi tatlım?
Are we happy, Mr. Park?
Ne kadar da boş boğazsın. Bu gösterinin koreografı ben olacağım. Bu sevgi dolu notalardan başyapıt çıkaramazsın. Yazık, estetikten eser yok. Can çekişmeleri, ölümsüzlükleri olacak.
You're finished, Mr. Waylon Park.
Bu defa kendimi aştım.
Don't expect anything but honesty in my review.
Stories outside of class.
Gösterimi durdurabileceğini...
Contract 82. Software engineer with a level 3 security clearance.
O kadar vasatsın ki dehamın gölgesi bile olamazsın.
And firewall patch engine program?
Sevgili hemşehrim, sayende kültürümüzün ne kadar geri kaldığını bir kez daha anladım.
Maybe you could administer Mr. Park here.
Seninle ilgili güzel planlarım var.
Kir ve çamurdan yükseldim. Ben bataklıkta açan bir çiçeğim. Ben güzelliğin ta kendisiyim. Hayatın anlamı yok. Ama ölümünün olacak. Bu çirkinliğe katlanacak değilim. Sözlerin ne kadar kaba saba. Repliklerini bir aptal yazmış olmalı. Oh, ah, he, hey, vay. Ah! Yeri gelmişken şu rüküş giysilerini bir yenilesen diyorum. Ruhumun derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdın. Ölüm kaçınılmaz ama öldürmenin bir güzelliği olmalı. Öldürmek için ateş ediyorsan kalbe nişan almalısın. Haz bizi özgür kılar. İşte o zaman mükemmelliğin tadına varırız. Sahne senin. Ne tatlı bir ölüm. Ekipman dediğin ses getirmeli.
Ucuz malzeme, yeteneksizlik, kozmik çerçöp.
Ahenkten başka bir şey bilmiyorsunuz. Oysa uyumsuzluğun estetiği bambaşka. Zamanı gelince sana teşekkür edecekler. Şiddet dolu kompozisyonları seviyorum. Ne banal bir aranjman. <laughs> Ama dikkat et. Derdin korkutmaksa böyle daha korkunç oldun. Bu performansa biraz daha heyecan lazım. Harika, notum yok. Ama tekniğin benden çok geri. <laughs> Esiri olduğunuz gelenekler beni hiç bağlamıyor. Sanatın karşısında şiirler bile... Ne kaba bir milletsiniz. Beni gördüklerinde ne düşünüyorlar acaba? Hepimiz maske takıyoruz. Benimkiler daha estetik o kadar. Ne kadar da boş boğazsın. Hepsi birer kukla ve ipleri benim elimde. Çektiğimde dans edecekler. Dans edin kuklalarım. <laughs> Al ruhum senin olsun. Yeter ki sus artık. 1, 2, 3, 4. <laughs> Şahane. Komedi mi yazsam acaba? Hayatımda bu kadar ilkel bir tasarım görmedim. Nefis. Kıyafetime leke bulaşırsa sinirden küplere binerim. Seninle ilgili güzel planlarım var. İğrenç bir sürüngen daha. Seni kim tasarladı? Bu çirkinliğe katlanacak değilim. Senaryoya bunları yazdığımı hatırlamıyorum. Hoş geldin ama misafirliğin uzun sürmeyecek. Sıradan bir ruha zarif bir saygısızlıkla yaklaşırım. Söyle bana, ne arzuluyorsun? Benim için altın gücün rengidir. Senin eserlerin unutulacak. Benimkilerse zamanın ötesinde. Çünkü sende hayal gücünden eser yok. Gerilim yükseliyor. Rolünü aşıp ötesine geçmekse bir aydınlanma. Kan dondurucu dehşeti hissetmek nasılmış anlat bana. Esprilerinle kafiyeyi darmaduman ettin. Bu da bir yetenek. Bu defa kendimi aştım. Ne kadar da boş boğazsın. Umut sadece hissedilir. Korkmaksa öğrenilir. Hikayelerin büyüsü çatışmada saklıdır. <laughs> Çok yaratıcı. Sende hayal gücünden eser yok. İonya'da hiç sahneye çıkmadığın belli. <laughs> O ne biçim şapka lan? <laughs> Ömründe hiç mi oran diye bir şey duymadın? <laughs> Yazık, İonya malı. <laughs> Gülümse, her...
Muazzam. Bu senin için son perde. <laughs> Rolün lüzumsuzdu. Bağıra çağıra balta savurmak mı? <laughs> Çok yaratıcı. Sanatın bir arayış, sonu gelmez bir yolculuk. Ne banal bir aranjman. Sende hayal gücünden eser yok. Yazık. Hayatımda bu kadar ilkel bir tasarım görmedim. Seni meşhur edeceğim. Esiri olduğunuz gelenekler beni hiç bağlamıyor. Eşsiz. Benden kusursuz işler bekleniyor. Mükemmellikten asla... Hey, vay! Çalışmama engel oluyorsun. Bu ne küstahlık. Ah! Ah!
Waylon, you could
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum. Hem de çok ama çok uzun zamandır. Rolüne vaktimi ayırdığım için bile şükretmen gerek.
do me a favor.
Korkularından sanat filizlenecek. Böyle dikkatimi dağıtıp dururken çalışmamı nasıl bekleyebilirler? Yaşadığımız dünya zaten acımasız. Bir de çirkin olması gerekmiyor. Yazık, estetikten eser yok. Şeytanın bacağını kır. <laughs> Ama dikkat et de kendi bacağın kırılmasın. <laughs> Şahane.
Don't be afraid, you're doing his work.
Sahnelemem gereken bir gösteri varken zamanımı senin ilahına harcayamam. Hey, vay! Sevgili hemşehrim, sayende kültürümüzün ne kadar geri kaldığını bir kez daha anladım. Ah! Gurur yapma. Sıkıcı ve tek düze. En fazla yan karakter olur. Alıştığın şeyler sıkıcı olmaya başlar. Ben onların sıradan, zavallı hikayelerine can veriyorum. Sen sormadan söyleyeyim. Evet, kıyafetin seni şişman gösteriyor. Hatta obez. Bu kadar çirkin bir yaratığa kim kulak asar ki? İğrenç bir sürüngen daha. Seni kim tasarladı? 1, 2. Ah!
Ne kaba bir milletsiniz. Bana rastlamadan önce bir hiçtin. Ölüm kaçınılmaz ama öldürmenin bir güzelliği olmalı. Ne kadar da sıkıcı. Evet, herkes yerlerine. Bu defa kendimi aştım. Mükemmellikten asla. Güzellik can yakar. Muazzam, kusursuz, müthiş. Çok güzel. Minimalizmin ilkel bir halini benimsemişsin ama tekniğin benden çok geri. Bu performansa biraz daha heyecan lazım. Bu kadar rüküş giyinmeni ilahın mı istedi tatlım? Seni görenlerin nutku tutulacak. İşte esin kaynağım. O kadar yetenek... Rol çalmayı bırak. Seninki anca fon müziği olur. Kıskançlık vasatlığın tekzibidir. Sesi olmayan bir şarkıcı, bacakları olmayan bir dansçıyım. Bu çirkinliğe katlanacak değilim.
And unwrapped again. I want a family, a legacy.
Babanı eserlerinden birine dönüştüremedim. Onun yerini sen alacaksın.
You, darling.
Sanat içinden geliyor. Bu dayanılmaz bir dürtü. Sıkıcı ve tek düze. Estetikten eser yok. Sanat hepimizi tüketmeli. Simetri ne kadar da sıkıcı. Yıkımın eşsiz güzelliği.
Celladın bile bir tarzı olmalı. Ah, ana karakter benim. Bu benim için son perde. Kir ve çamurdan yükseldim. Ben bataklıkta açan bir çiçeğim. Ben güzelliğin ta kendisiyim. Her gösterimde bu son diyorum. Ama her seferinde kendimi kandırıyorum. Sahne senin. Bu çatışmayı nasıl çözsem acaba? Ne korkunç bir kıyafet. Bu ucuz sahneyle idare etmem gerekecek gibi. Sanat acı çekmeye değer. Aa, bakıyorum zevklisin. Eserlerin bir amatör için hiç de fena değil. Gala heyecanı gibisi yok. Benim için altın... Al ruhum senin olsun. Yeter ki sus artık. Kompozisyon kusursuz olana kadar beklemeliyim. Hadi bakalım. Bu defa kendimi aştım. Mükemmellikten asla... Oh, ah, he, hey, vay, ah! Ah, ah. Sende hayal gücünden eser yok. Hikayenin zirvesine yaklaştık. Sayfada bir yırtık. Bu sahne devamına layık değil ama varlığım onu yüceltecek. 1, 2, 3, 4, son 2, 3, 4. Hareketin esin kaynağıyım. İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım. Ah. Bu senin için son perde. Tatlım. Vahşetin ortasında şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum. Sanat kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Hayatın sunabileceği en güzel şey ölüm. <laughs> Zavallı yeteneksiz solucan. Sona varana dek çevir sayfaları.
Noxus istilasından ne öğrendik? Bize daha sansasyonel yapımlar gerekiyor.
Mr. Park.
Sen beni hapsetmelerine yardım ettin. Çalışmalarımı durdurmak istedin. Sanatımı kimse zapt edemez.
Please?
Senin bölümünün sonuna geldik. Vaktiyle beni öldürmeye çalışmıştın, değil mi? Hala anlamadın mı? Sanat ölümsüzdür. Sessizliğin gücü. Sanat acı çekmeye değer. Bu gösteriyi kaçırsam üzülürdüm. <laughs> Bak, sürprizler ömrü uzatıyor. Eşsiz. Kırmızı gerçekten de hayatın rengi. <laughs> Sahnenin havasını içine çek. Tam zihnimde canlandırdığım gibi. Ah! Korkunç bir son için ne de zarif bir motif. Sen <laughs> ve ana karakter olmak. <laughs> Ah tatlım, ne safsın. Söyle bana kahraman neyi arzular? Söyle ki gerçeğin olsun. Bu hikaye varlığınla anlam buluyor. Nefis bir kolaj bizi bekliyor.
Our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine.
Ölüm operası onları bekliyor.
Anyone you care about, your wife, your child, they'll the waste.
Sanat acı çekmeye değer.
I need you to understand the bridge you're crossing here, but it's the right thing to do.
Maskelerini düşürdüm. Dehşeti de güzelliği de gördüler. Nefeslerini tutmuş bekliyor seyirciler. Seyircilerimi memnun etmeden bırakmam. Herkes gerçek yüzümü görmek istiyor. Fazla merakın sonuçlarından hiç ders çıkarmıyorlar.